1980'lerde bir koku gelirdi. Bir patates tarlalarına, çiçeklerine bakardım. Çayırlara, çimenlere, yeşilliklere bakardım. Yoncaların kokuları, etrafta patates çiçeği kokuları, etrafta sayısız bitkinin kokusu. Derdim ki ne güzel bir hayat, ne güzel yaşanır, ne güzel yaşanıyor, ne kadar her şey güzel, ne kadar her şey güzel kokuyor. Ne güzel, ne tatlı bir hayat derdim. O kokular nerede? O kokuları kim aldı? O kokuları kim çaldı? Onlar nerede? Böyle zerresini izletiyorum, tam alamıyorum artık. Neden artık? Neden o kokular yok? Ne değişti? O kokular, o yaşam sevinci, o Allah'a olan bağlılığın kokuyla birlikte manzara ve koku karışımıyla artması ve korkunç düzeye ulaşması. Nerede o? Ne eskidi? Biz eskidik. Ne eskidi? Ne bozuldu? Biz bozulduk. Ne bozuldu? Ne oldu? Nerede o eskiler? Eski rehalar, eski yaşam sevincinin maksimum düzeyde olması. Yaşam sevincinin yaşamaya delirdiği zamanlar nerede? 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 Ah, nerede?